Bazen boğulur zihnim manasız acılarımda. Kurtulmaya çalışır, kurtulamam. Ruhum gider uzaklara. Kuş uçmaz, kervan geçmez yerlere. Kalbim ruhuma hasret, evham bir annenin telaşı gibi atar sol yanımda. Korkunun tadı ağzımda. Geçmiş zaman sindirmez kendini. Oturur boğazımda. Gözlerim gördüğü, elim ayağımda tuttuğu kadar işte. Direnirim, mücadele ederim, en azından çaba gösteririm. Kurtulurum da, kurtulurum da. Sonra hiçbir şey olmamış gibi giderim altın kafesime. Girerim içeri, kapatırım kapıyı, uzanırım koltuğuma, dalarım bitterli rüyalara. Denize dalsam, hiç çıkmasam, dilber dağlarda kaybolsam. Herkes beni unutsa da, bir sevenlerim hatırlasa. Bilmukabil sevdiklerim aynı zamanda.